Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Supreme'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, elementlerdeyiz. Kendimi avatar gibi hissediyorum. He? Fire, water, tahta. Ee, şeye gireceğiz ilk başta. Kemik lazım. Kemik. Ee, Skeleton Elemental bir adet var haritada. on beş milyon elti var. Rex'miş anlaşılan. Onu aradan bir çık. Nerede lan? Aa, dümdüz bu tarafta. Evet. Burada ne var oğlum? Deneye, deneyelim bakalım. Allah'ım, bedavadan öldüm ya. Ya hala alfa bile tokatlayabiliyor beni. Alfa yüz level on x. Bir tane vuruyor. Şaftım kayıyor ya. Ne yapıyorsun kanki? Oo, on yedi k falan vuruyor bak. Bunlar zayıf yapmışlar. Bu iskeletleri bir tık daha güçlü yapabilirlerdi. Bir esprisi olurdu. Tamam mıyız? Var mı saldıran eden, darlayan bir şey yapan? sekiz yüz, beş yüz, sekiz bin beş yüz otuz bir şeydi bir önceki de. Bu, bu yani. Tamam, kemikleri halletmiş olduk. Wink. Bu tamam. Sıradaki. Öncelikle bu dartları baştan hazırlamayacağım abi. Yani tahmin ediyorum çünkü elektrik dart yapsam tutup fire'a atamayacağım falan. Bunları baştan ayarlamak yok. Bir şey bulup onun üzerine hazırlıkları yapmak lazım. Hani kibble zaten öyle. Kibble'lar ayrı, dartlar ayrı. Ayrı olmayan sadece bu var. Elemental fruit, elektrik hani. Honey'ler de aynı. Ya birer miktar kibble yapsam mı veya ya? Kibble'ı ill... <clears throat> Hoş dartı da illa kullanacağız. Hmm, karar veremedim ya. Hepsine ayrı ayrı hazırlık. Bu ağır oluyor. Dur bir dakika. Bir bakalım şimdi. Sil bunu. Önce üzerinde bir düşünelim bu işi. Elektrik neler var? Elektrik. Kafadan Baby Reaper var. Zaten o aklımızdaydı. Elektrik Battle Duedik ne lan? Merak ettim. Elektrik Battle. Bak savaşçı oğlum bu. Ee, elektrik... Elektrik biraz zayıf sanki be. Değil mi? Hani öyle Giga'ydı, Rex'ti, yok Goril'di, şeydi. Allah Allah. Yani bir bu battle gözüme takıldı. Onun dışında ne var abi? Tylo var. Elektrik.
beş yüz altmış levelde var aslında. Bir de beş milyon altı var. Tamam, onu geç, onu geç. Fire. <clears throat> Fire Battle Ankylo. Oğlum ne anlatıyorsunuz? Yani Ankylo yanına battle koydun, bu herif demir taşımaz anlamında mı yoksa güzel savaşır anlamında mı? Yani tahmin ediyorum güzel savaşır ama bir yerden de demiri de toplamaz anlamında. İkisi bir arada olabilir. Fire Rex var mesela. Kaç bu? Yok. Fire Rock Drake var. yedi yüz leveli var ve üç milyon altın var. Nasıl abi? Fire Spino var. beş yüz seksen beş milyon. Ama daha fazlasını bekliyordum. Şeylerden çok bir farkı da yok ya. Prime'larda. Yani mantık herhalde şey. Stat olarak hemen hemen aynı Prime'la ama işte ekstra bir de Fire var tahmin ediyorum. Fire Wyvern, normal Fire Wyvern. Tabii yirmi iki altı var. Ee, Fire'lar da bu kadar. Hmm. Frost. Ee, Dire Bear var. altı yüz level'in üç buçuk milyon altın var. Oğlum Prime daha mı iyi? Fenrir'i var Frost'un. yedi milyon altı var. Hmm. Hmm. Kafama yatıyor gibi. Hmm. Ee, Osman abi. Saygılar abi. üç küsür. Genel olarak göstereyim de ondan sonra yorumlarda beni yönlendiren olur. Onun için buraları kesmiyorum. Yoksa ben oturup kurcalarım bunu rahat rahat da. Allah'ım. yüz seksen, yüz, yüz ve seksen level. Aşağıda yorumlarda Frost Yuti Team'le falan diyen olacak şimdi. Shine On falan bunlar saçma sapan bir şey yok. Frost da bu kadar. Oğlum bir tık hayal kırıklığı oluyor bu. Ne iş? Anlamadım. Bunlar var mı şu anda lan bizde? Var, bir milyar. Bilmiyorum, bu şey mantıklı gelmeye başladı. Frost'un Fenrir'i. Fenrir'ler iyidir ya. Fena değildir yani. Bilmiyorum, belki biraz cacıktır, emin de olamıyorum ama bir tane altı yüz level var abi. Boru değil. Şey falan. Oo, oğlum biz o zaman Prime şey alacağız ha. Hoş bu bölümde reset atmadım lan. Ha, reset atmadım. Uçan bir şey diyordum ya. Frost Fenrir. Şunlar bir işe yarar mı? Ee, bizde şunlar var. Will protect you against frost auras or can be fused into supreme element charm. Yani şu an zaten speed gerekmiyor, orası kesin. Belki ekstra bir işe yarar. Bir şey diyemeyeceğim. De yani Prime'dan hallice gibi geldi. Bir gidelim yanına da bir bakalım. İşaretlemedim lan ben onu. Şimdi zaten yüz puanlık aile sorularından bir tanesi. Bu arkadaşa ben Prime Dart'ta vurabilecek. Oğlum burası ne?
Oh, bunlara donmuş değil. Bize donmuş burası sadece. Anladım. Ve... Aa, dur bakayım. İnersem saldırır mısınız? Yok. Böyle bir şey yok. Ya oğlum yeter ya. Bu kaçıncı bugün ya? Apex on X. Ruh hastası piçler ya. Gelip tek atıyorlar oğlum. Nereden rastlıyorum kaçtır? Adi pislik ya. Bugün üç oldu galiba. on X ya, hep bir on X. yüz level. yüz elli. Geliyor çat. Geliyor çat. You lost otuz bin experience mi? Öyle bir şey mi var? Önce experience mi kaybediyoruz lan? Ana. Tam da yani an için lazımdı. Bir de Fjordur tarafından öldürüldükten sonra arkadaşın kafası buradan çıkıyor. Ama tahmin ediyorum ona dokunamayacağım değil mi? Yok. Ha, bu, bu buz işi öldüğüm zaman da cesedim de bu arada içeri düştü. Yani bilmiyorum mantığı ne. Mantığı yok bildiğim kadarıyla bu haritanın bug'ı şu an. Veyahut da mobların bug'ı neyse. Şerefsizler huzur vermiyorlar ya. Şunlar var ya. Oğlum binekten inemiyorum ya. Anında geliyorlar. Anında. Namussuz. Terbiyesizler. Peki health'i kaç bunun? Vura... Oğlum health'ini bile görmüyorum. Vurdum ama. Çıkabileceğim mi lan? Yok abi, o da çıkamıyor. Biz giremiyoruz, o çıkamıyor. Oğlum Allah Allah. Biz bunlara leveli... Harbi ben ölünce hayvanın mı experience'i gidiyor oğlum? Bu nasıl bir şey bu? Ben anlamadım o işi. Ya dur bakayım. Ben onu denerim. Başka türlü zor yani. Admin abiden kıyak isteyeceğiz. Ne yapalım başka? Giremiyorsun edemiyorsun. Çıkmıyor yani. Toplamda üç defa öldüm oğlum burada. Çağırayım diye iniyorum. Tat başka ormanın içinden fuşor pa bir koyuyor. Neyse işte o kartal yok mu ya. Adam iki tane kibble istiyor Frost. yirmi üç milyon torporu var. Ee, bizim dart ona etki etmiyor. Frost dart'ın tanesi sekiz yüz K. Yani otuz beş işte hepsini oturtabilirsem ama o da var. Hmm. kırk tane yapmak lazım ya bundan. Tanesi kaç çıkartıyor onu da bilmiyorum ki. Şundan yapmak için de Frost Block dur bakayım. on tane yap bakalım.
Denemesini yapmak lazım. Şu arkadaş. Ha, Frost Infuse Ingot. Allah. Frost Infuse Ingot. Elektrik. Frost. Ne bileyim şöyle yüz tane yapabiliyor mu? Yapabiliyorum. O onu yapacak. E, Kibble için de iki tane kibble bir şey değil ya. Prime Egg istiyor. Neyimiz eksik? Prime Egg'imiz eksik. Çünkü bunların hiçbiri doğurmuyor değil mi? Benim elimdeki Prime'ların hiçbiri. Yoksa buraya gelirdi. O da oradan çekerdi herhalde. Aynen. Prime'ın o zaman şeyine bakmamız lazım. Ee, do, Dodo var. Dodo Rex var. Normal Dodo yok. Yumurta alacağımız bir Prime bir şey lazım bize. Herhangi bir dişi ne olursa. Dili olabilir aslında. Ya aslında işin özünde çok bir şey istemiyorum. Doğru düzgün hala bir çiçek toplamışlığım yok yani. Gıdım gıdım topladıklarım birer birer ikişer ikişer istiyor. Yani inşaat ne diyelim imalat, inşaat değil. İmalatı yapması uzun sürüyor ama malzemeden bir eksiklik yaşamıyorum yani hiçbir zaman. Tabii diğer taraftan aldığım, parçaladığım şeyler falan filan da var ama çiçeğin neyini parçalayacaksın abi? Onun parçalamayla alakası yok ki. Ee, bu buraya değil arkadaş. Prime egg'imiz kaldı sadece. Tamamız. Ha o arada onu da... Aha. Ya hemen şu köşede ya bir tane dil aldım. İşimi görür. Umarım yani, emin de değilim ya. Doğurur herhalde. Bir tane daha erkek alıp çiftleştirsem. <laughs> ee, döllenmiş yumurtayı kullanırım. Bunu bekleyeceğiz mecbur. Kibble'ını yapmadan bayıltmaya çalışmayayım ya. Ha ben mamut da topladım lan çiçekleri. Doğru doğru bak unuttum onu ben. Mamut aldık biz değil mi? Ee, yirmi sekiz tane mi ne gerekiyor? otuz beş tane yapacağım ya. Ha, kırk dört tane yapıyormuşum. sekiz yüz K. Bunların hepsi fix değil mi? Aynen. sekiz yüz K, sekiz yüz K. Yep. Bayılacak şeyimiz var. Alacak şey içinde gerekli şey şundan iki tane. Onun için herifin yumurta vermesini beklemem lazım. Sokamadım oğlum iki saat. Animasyonunu yiyeyim senin. Animasyonunu nasıl? Herifler çatır çutur ya. Aha. Siftah geldi ilki. Ben gidiyorum onu bayıltmaya ya. Zaten onun vallahi hazırlıklar bir oranda hazır. Bir oranda. Bir tık. Prime'da ilk yumurtasını verdi. Bir yumurta çeken bunu çekmiyor. Niye çekmiyor? Ulan Prime'ları almıyor musun yoksa? Öyle bir şey mi bu? Hmm.
Ya da yer yok falan gibi bir şey mi? Çekiyor olman lazım. Bunlar zaten niye hiç doğurmuyor ki? O da ayrı konu ya. Yani dodolu, yani tamam anlıyorum içinde rekslik de var ama dodoluk da var oğlum senin. Doğuruyor olman lazım. Yani yumurtluyor olman lazım. Senden zaten bir şey beklemiyorsun. Ne kadar dişi de olsan Allah bilir nereye ne yolluyorsun sen. Yumurtayla bir alakan olmayabilir senin. Neyse bir yumurtamız var. Üç tane daha hallettik mi? O işte tamam. Her şey tamam. Bayıltma kısmının gösterilecek bir tarafı yok zaten. Ama onu alacağım. Yeter ya. Bir öncekinde de öyle altı yüz mındar oldu. Olay daha da komik oldu. Açıkçası böyle ghost yazıp falan yaparım diyordum ama size bunun yanına ulaşmak için ama illa gibi ghost gerekecek. Bilmeyen için ghost komutu duvarların şeyin bir yerlerin içinden geçmeni sağlar. Yeah. Ee, rezil rezil bir tame oluyor. Bu boktan bir durum ya. Boşluğa falan düşüyordu. İnat ettim bir sefer alacağım dedim yani. Onu alırım ben arkadaş. Ee, bir daha çünkü aynısından bulma şansım da zor. Zor dostum zor. Şöyle at. Ee, şöyle bir ufak sorun var. Bu adama hadi buyur. Eğri mi yok? Ciddi misin ya? Ee, kurt eğri falan olur mu acaba buna? Şu an binebiliyoruz. Saddle bölümü var. on bir milyon oluyor, on üç milyon. Bunu elli milyon yaparız bunu. Eğerini ne yapacağım? Frost eğerlerinin hepsi belli. U T Castroides, Woolly Rhino, Megatherium, Dire Bear, Terrorbird, Mammoth, Megalosaurus, Procoptodon, Pulmonoscorpio, Frost Venom. Bu, bu kadar yani. Hani Frost Wolf falan tarzı bir şey de yok. Öyle bir hani her şeye ortaya karışık bir saddle tarzı bir olay da yok. Özel bir saddle falan. Saddle deyince her şeyin saddle'ı çıkıyor da. Sanmıyorum, bakmıştım ona ben ya. O zaman sıçar bu iş. Daha baştan. Moraller bozuk. Yani kendi armoru var. Var mı lan? Var. Var. Şu halde gösteriyor muydu buradan? İyi ya. Ama var yani. Merhaba. iki yüz altmış üç mü? Dediğim gibi bunlar var ya Prime'ların süsleri ya. Bana öyle geldi yani. Prime'ın süslüleri. Ya işin sonunda ne olacak bakacağız zaten. Normal standart vuruş ayrı. Sağ tuşu var. Ne yapıyor? O da Ice Bite. Sağ aşağıda gösteriyor. Apex Robotik mi? Oğlum siz hala çıkıyorsunuz mu lan? Hani Prime'a geldiğimde sadece Prime çıkıyordu falan. İlginç çıkmışlar, da, daşın üstünde takılıyorlar. Ha, bu arada sol aşağıda bir dakika, bundan mı geliyor? Yok, bununki bu sadece. Frost bundan geliyor. Bunun armoru. iki yüz normalde vururken iki yüz küsür. Değil mi? Aynen iki yüz yirmi üç yerine yüzde elli arttırıyor. Son hasarını belli zaman aralıklarıyla sol aşağıda barda var. Barda gözüküyor Frostbite muhabbeti. Birden fazlasını vurabiliyor mu? Nasıl oluyor? Yok. Ne diyeyim? beş altı saniyede bir vuruyorum falan. C, C T R L falan yok. C'si zaten sadece armordu. Aha merhaba lan. Ölmedi. Dediğim gibi bu elli milyon olur bu health. elli de yeteceğini sanmıyorum ya bunun armorsuzlukla. Ama stat babına hani bilmem kaç statı oraya verelim falan. Ulan şundan da iki tane kaldı. Neyse bundan yaparım ben daha ya. Health şeyim yok üzerimde ya. Var mı bana saldıracak bir şey? Allah'ınızı seversiniz. Bugün kaç defa öldüm ya. Yürü. Ne yaptın? üç milyonu falan gelecek yani büyük ihtimalle. Ya buna herhangi bir armor marmor olursa yorumlara yazarsınız. O haliyle bunu boss'un karşısına çıkarırsan boss bunu var ya haşat eder. Sıfır armorla. Ya deneyebiliriz istiyorsanız ama benim pek inancım yok o işe. Hiçbir alt edemez. Neyse sol vuruş. Oldu üç milyon. üç milyon yüz altmış sekiz bin. Aha Prime Alasor merhaba. Prime, Delta hepsi ortaya karışık. O zaman sağ tuş. Sağ tuş. Sağ tuş. Sağ tuş vuramıyoruz. Ayağımız yere değecek ki belli bir animasyonunu yapacak onun. Allah canını almıyor. Sağ tuşu vuramadım ya. Özel atak. İyi al şuna vuralım. Yanında kankisi var. Ondan vuramadı. Ee, performans düştü orada biraz. Dur şunu da halledeyim. Hop. Al dört nokta dört milyon. Ama bilmem kaç saniyede bir, o da belli bir zaman aralığıyla, yani şu normal atak daha iyi. Seri vuruyor ama. Bir dummy olsa hesap etsek büyük ihtimalle e, dolar eksi olsun gorili falan katlıyordur. Serilik olarak bayağı iyi. Görüyor musunuz?
Hani armor olsa baya baya iyi olacak ama işte armorsuz. E bunu da şunu da ekleyeyim araya. Tryson'lara falan baktım ben. Tekrar tekrar bakıyorum. Scout diye denedim. Tryson diye denedim. Prime'ın üstüne çıkmıyor olabilir bunlar. Emin değilim tam olarak nasıl işliyor. Belki haritaya reset alsak kendine gelebilir ha. Deneyeyim. Evet, bu plan da suya düştü. yirmi dakika bekledim. Yok yani. Ç- çıkmıyor hiçbir şekilde. <clears throat> Yani bunun eğerlerini nereden çıkaracağız acaba ya? Prime'ların iyiydi abi. yüz küsür falan çıkartıyordum. Hatta onu geçtim. Sonuçta üç milyon vuruyor baba. Bunlar da üç milyon vuruyor ki Prime'da neler neler var. Hatta oradan niye uğraşıyorum ki? Oy. Ee, Prime'ın tankını geçti yani. Terzisi var. Allah'ım ya, çıkmıyor. Yok abi yani üstü çıkmıyor. Terziyi sürekli söylüyorlar. Onun için bakıyorum her seferinde. Giga zaten hiç çıkmıyor. Gigantipiticus iki yüz yirmi çıkıyor en fazla. Deadworm aldık. Bununla gideceğiz ha. Bu, bu iş buraya geldi yani. Bunun eğerini adam edemiyorum. O biraz problem. Basilisk belki. Prime Basilisk. Bunda eğer olması lazım. Bir bakayım ona da. Ee, aynen Basiliskler. Ve bunlar upgrade ediliyordu. Öyle bir şey var. Ama işte onun da hitbox'ı bir acayip olacak abi. Onun da hitbox'ı... Aa, burada var işte. Nerede o? Şu mu? Yok, bu terzi. Basilisk denememiş miyim? Şimdi denedim kısacası. Prime Basilisk. Kaça kadar çıkıyor? Ee, dur bakayım. Armor bu muydu? Aynen. Şöyle bir on beş tane yapı var. iki yüz elli tahmin ediyorum. Belki de iki yüz yetmiş beş de olabilir. O da fazlasıyla yeter. Oo, iki yüz elli altı. Anam anam. Oğlum bu gidiyor. Nereye gidiyor ben de bilmiyorum. üç yüz dokuz. üç yüz yirmi beş mi yapacağım? üç yüz yirmi beş armor abi. Yani şöyle söyleyeyim size. Milyon az vursun, üç yüz yirmi beş armorlu olsun. Şuna nazaran.
Bunlara bir çözüm bulmamız lazım. İşi bilen varsa yorumlarda söylesin bana. Bugün biraz ben yamuldum. Dün Şenol Kılıç kanalında yağmurlu havada yayın yapınca. Eh, oraya da beklerim bu arada. Ne olur ne olmaz yani yan kanalımız. Yan demeyeyim. Orası aslında ileri dönük çok daha uzun vadeli bir kanal olacak inşallah. Buraya bir şey olmaz tahmin ediyorum da ne olur ne olmaz. Şenol Kılıç diye YouTube kanalım var. Onu geçtim. Bu ara şeye başlamış olmamız lazım. Bunu çekerken hazırlıklarını yapıyorum. Atlas P V P server'da e, yayına gelenlerden de bir miktar klan almayı düşünüyorum. Yani bayağı official server'da klan açacağız. P V P yapacağız. Sürekli insanlar orada oynayacak. Ben de yayınlarda falan mümkün mertebe girip onlarla birlikte orada P V P yapacağım. Kafamdaki plan o Ramazan'da. Hayırlısı. Evet efendim, bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.